Günümüz bilgi ve iletişim çağında teknoloji hayatımızın her alanına girmiş durumda. Uluslararası konuşmaları çevirmenlik yapan minik kulaklıklardan ilk defa haber sunan yapay zekalara kadar her şey bilgi ve iletişim teknolojileri sayesinde gerçekleşmekte. Biraz geçmişe gittiğimizde bin sekiz yüz kırk üç yılında Ada Lovelace tarihinin ilk bilgisayar tanımını ortaya atmasından transistörlerin icadına ve dördüncü sanayi devrimi olarak bilinen Endüstri dört sıfıra kadar teknolojide büyük yol kat ettik. Ancak elde ettiğimiz bu inanılmaz gelişmeyi tüm dünya insanlarına ulaştırma konusunda pek başarılı olamadık. Dünyanın bir köşesinde yapay zekalar araba kullanırken diğer bir köşesinde internetin varlığından bile haberdar olmayan insanlar yaşıyordu. Az gelişmiş ülkelerin ekonomik ve sürdürülebilir bir kalkınmayı gerçekleştirebilmeleri için altyapı büyük bir önem taşıyor. Burada altyapıdan kastım ulaştırma ve haberleşme tesislerinin oluşturulmasından eğitim, sağlık hizmetlerine ve yenilenebilir enerji kaynaklarına kadar geniş bir yelpazeyi kapsıyor. Yeterli altyapının sağlanmasıyla elde edilen sermaye, yenilikçilik ve girişimin önünün açılmasına olanak sağlar. Sürdürülebilir bir ekonomik büyümeyi sağlayan ve halkının refah seviyesi yükselen bir ülkede insanlar bilimsel araştırmalara ve kendi girişimlerini kurmaya yönelir. Bunun en güzel örneği bin dokuz yüz elli altı yılında Nobel Fizik Ödülünü alan ünlü fizikçi William Shockley'in beraberindeki sekiz bilim insanıyla birlikte bugünkü adıyla Silikon Vadisi'ne gelip dünyanın teknolojisini değiştiren transistörleri icat etmesidir. Bu olayın ardından Silikon Vadisi'nin zincirleme bir şekilde sürekli olarak kurulan yeni şirketler sayesinde yaratıcı fikirlerin ve girişimciliğin merkezi haline gelmiştir. Sürdürülebilirliğin tanımı gereği bizden sonraki nesillere yaşanabilir bir dünya bırakabilmemiz için gelişmiş bir teknolojinin yanında enerji verimliliğini arttırma ve çevresel sorunlara kalıcı çözümler bulma yolunda da önemli çalışmalar yapmalıyız. Hali hazırdaki çalışmalarla tüketimden kaynaklanan karbon salınımının iki bin yirmi bire kadar yüzde otuz azaltılması hedefleniyor. Ancak geri dönüşüm olmayan noktaya gelmeden önce bu çalışmaların hızlandırılması gerekiyor. Teknoloji yardımıyla çevre dostu şehirler ve akıllı evlerin kullanımı arttırılmalı, yenilenebilir enerji kaynakları etkin kullanılmalı. Aksi takdirde küresel ısınma nedeniyle sonumuz soğuk bir kova suya bırakılıp suyu azar azar ısıtılan bir kurbağanın suyunun ısındığını fark edemeden haşlanıp ölmesi kadar trajik olacaktır.